Kardeşler Eric ve Carson Blomquist'in sonuncusu yüzey cilasına sahip, ancak güncel olayların hiciv ve korku karışımının amaçlanan karışımı tam olarak jelleşmiyor. Bölücü, son yıllarda hemen hemen her siyasi kişilik veya mesele için kullanılan bir terim haline geldi. İki parti ve taraftarlarının çoğu arasındaki farklılıklar o kadar keskinleşti ki, alarmist retoriğin giderek arttığı bir çağda bulunan daha fanatik inançlar, halihazırda bazı korku filmlerine, özellikle de daha küçük bağımsız yapımlara ilham kaynağı olmuştur. on dokuz Ocak'ta yedi yüzden fazla A B D ekranında açılacak olan yeni Kurucular Günü, benzerlerinin çoğundan daha ustaca ve aynı zamanda siyasi kin etrafında dönme konusunda daha açık. Ancak politik içerik olmadan siyaset hakkında sivri uçlu bir film yapamazsınız, hatta yarı şakacı bir tür filmi bile ve Eric Blomquist'in uzun metrajlı filmi bu bakımdan dişsizdir. Ekrandaki çok sayıda cinayete rağmen kimseyi gücendirmekten korkan film, basmakalıp bir duruş sergileyen ancak liberal muhafazakar süreklilik üzerinde fark edilebilir bir platform, ideoloji veya bağlantıya sahip olmayan adaylar arasındaki düşmanca bir belediye başkanlığı yarışına odaklanıyor. Bu, amaçlanan hicivleri zayıf hale getirirken, nispeten basit korku yönleri, standart bir slasher damarında sadece orta düzeyde bir etkinlik kaydeder. Farkında olmayan izleyicileri koltuklarında tutmaya yetecek kadar kalıplaşmış öğe var, özellikle de kanlı ölümlerle karşılaşan gençler. Ancak senaryo, doruğa ulaşan açıklamalarda tökezliyor, daha da kötü bir son söz, müşterilerin eğlenmemiş bir inançsızlıkla gözlerini devirmesine neden olacak. New England kasabası Fairwood görünüşte temizlenmiş, hoş ve müreffeh bir köydür. Ancak vatandaşlar, görevdeki Blair Gladwell ile küstah rakip Harold Faulkner arasındaki yaklaşan belediye başkanlığı seçimleri nedeniyle birbirleriyle boğazlaşıyor. Her biri saldırgan, iğrenç ve yaltakça A tipi kişiliklere sahip olduğundan, iki rakibin birbirini küçümsemesi mantıklı geliyor. Ancak destekçilerinin neden aynı yolu izlediğini hiçbir zaman öğrenemiyoruz. Hangi siyasi konularda, suç, istihdam, mali yönetim, bayrağa sarılma derecesi, aslında farklılaşabilecekleri konusunda hiçbir zaman bir ipucu yok. Her iki aday da yıldız ebeveyn olamayacak kadar hırslı ve bencildir. Adam, oğlu adama gözdağı verirken, genç kızı Melissa'nın sınıf arkadaşı Ellison'la eşcinsel romantik ilişkisini onaylamaz. İkincisi, Blair'in kızı Lily'den acı verici bir ayrılık yaşadı. Belediye başkanı anne, kendi çocuğunun sıkıntısını ya da kötü çocuk yeni sıkışık Rob'un kontrolcü davranışını fark edemeyecek kadar meşgul. Bu lise öğrencilerinin çoğu, doğal olarak yakında ölümcül şiddet için bir alan sağlayacak olan yerel sinemada çalışıyor. Ellison ve Melissa bir gece genel anlaşmazlıktan uzaklaşmak için yürüyüşe çıktıklarında, Guy Fawkes benzeri bir maske ve eski moda adli peruğu takan korkutucu, gizemli bir figürle karşılaşırlar. Bu, adayların kendi ailelerinin üyeleri hedef alındıktan sonra bile hızla siyasi kazanç elde etmek için istismar ettiği bir cinayet serisinin sadece başlangıcı. Kayıp listesi sonuçta yetişkinleri ve ergenleri kapsıyor. Şüphe altındaki ve veya risk altındaki diğer önemli kişiler arasında sevilen kıdemli öğretmen Bay Jackson, okulunun en az sevilen vefasız suçluları, belediye başkanının kampanya yöneticisi, Elisa'nın dul babası, polis şefi ve yardımcısı da yer alıyor. Görünüşe göre, Kurucular Günü, Blomquist'lerin kariyerlerine başlamayı düşündükleri bir projeydi. Ancak bunun yerine bir düzine yıl ve birkaç başka özellik araya girdi. Ancak tüm bu deneyimler, daha önceki korku filmleri, She Came From the Woods ve Ten Minutes to Midnight ile aynı garip ton karışımıyla ortaya çıkan bu orijinal konseptin iyileştirilmesinde pek bir şey yapmadı, gerilimle pek bütünleşmemiş sade komedisi ama yağ ve su gibi çatışıyorlar. Bu, Hargreaves, Bartok veya Curtin için en iyi oyunculuk zamanı değil, hepsi de karikatüre teşvik ediliyor ama karikatürün işe yaramasını sağlayacak kadar komik veya keskin materyaller reddediliyor. Daha genç oyuncular, hiçbiri lise öğrencisi olacak kadar genç görünmese de, daha iyiler, çünkü oldukça düzgün oynamalarına izin veriliyor. Bununla birlikte, slasher kargaşasının çeşitli sahnelerinde çok fazla merak uyandırıcı birikim veya yumruk yok. Blomquist'ler korku kinayelerini açıkça biliyor olsalar da, ölümler ve sahte korkular öngörülebilir işaretlerle geliyor gibi göründüğü için onlara pek fazla inandırıcılık getirmiyorlar. Bununla birlikte, adını çözülmemiş cinayetlere rağmen devam etmesine akıllıca olmayan bir şekilde izin verilen topluluk tarihi kutlamasından alan, Kurucular Günü, olay örgüsü son makarada raydan çıkana kadar oldukça iyi işliyor. Hiçbir şeyi bozmadan, film, çığlık tarzı kıvrımlı ustalığa ulaşırken, sonu da emek verilmiş bir icat gibi geliyor. Ve bir dipnot düpedüz aptalca. Artı tarafta, yukarıda bahsedilen özelliklerde olduğu gibi, kardeş çoklu tireler ve işbirlikçileri, iyi seçilmiş konumlardan, özellikle New Milford, Connecticut ve renkli ışık efektlerinden en iyi şekilde yararlanan, güzel görünümlü, makul tempolu bir prodüksiyon sunuyor. Bu cilalı yüzey, baştan sona ne çok korkutucu ne de olması gerektiği kadar zekice olan bir ilerlemeyi yutmayı kolaylaştırıyor.